Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya 2. Lig'de haftanın kapanış mücadelesinde Albacete ile Racing Ferrol karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Albacete, deplasman ekibi Racing Ferrol'u ağırlıyor. Ev sahibi Albacete şu ana kadar iyi bir performans sergilemedi ve düşmeme mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Ferrol ise ligin orta sıralarında yer buldu kendisine ve playoff'ları zorlamak istiyor. Açıkçası iki ekip için de önemli ve zor bir mücadele olacak. Deplasman ekibin en azından bir puan alabileceğini düşünüyorum. Tahmin ÇŞ 0-2 oran 1.40.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.